Merhaba arkadaşlar, nüfus konumuza devam edeceğiz. Nüfus piramitleri ve özelliklerinden devam edelim. Piramitler bizim için önemlidir. Nüfus piramitlerine bakarak çünkü sorularda yorum yapmamızı isteyecekler. Bize ya maddeleri verecekler, bu ülkeye ait nüfus piramidi aşağıdakilerden hangisi olabilir tarzında ya da piramidi verip size yorumlamanızı isteyebilirler. Bunlardan ilki kenarları içe dönük piramittir. Böyle piramit gördüğümüz zaman biraz simetrik, yani içe doğru kıvrımlı hatların olduğu bir piramit olarak karşımıza çıkar. Baktığımız zaman 15 yaş diye verilmiş buraya. 15 yaş altı, yani 15 ve 0 yaş diye düşünebiliriz. 0-15 yaş arası fark ettiyseniz genişliyor. Bu da ne demektir? Doğum oranlarının fazla olduğu, yani nüfus artış oranının fazla olması demektir. Yukarıya baktığımız zaman 65'ten sonra yaşayan insanların ise daha az olduğunu görürüm. Nereye göre? Doğum oranlarına göre. Buradan da şu sonucu çıkartabilirim. Ortalama yaşam süresi kısadır. Yani 65'ten sonra yaşayan insan sayısı az demektir. Ve ben böyle bir piramit gördüğüm zaman aklıma ilk gelecek şey geri kalmış ülkelerin özellikleridir. Yani bir kısmı erkekleri oluştururken bir kısmı kadınları oluşturuyor. Ve baktığım zaman doğum oranı fazla, yaşlı nüfus az ise geri kalmış ülke demektir. Yüksek doğum ve ölüm oranlarını gösterir. Haliyle doğum oranları yüksek olduğu gibi ölüm oranları da yüksektir. Örnek olarak verecek olursak Kenya, Somali, Bangladeş gibi geride kalmış, ekonomik olarak gelişememiş ülkeleri ele alabiliriz. Bir diğer özelliğimiz ikizkenar üçgen piramittir. İkizkenar üçgen piramide baktığımız zaman düzgün bir üçgen olduğunu görürüz. Gene bunun 15 yaş, yani 0-15 yaşın fazla olduğunu bilirim. Neden? Aşağısı çünkü genişlemeye devam etmiş. Bu da doğum oranlarının gene yüksek olduğunu göstermektedir. 65'ten sonra yaşayan insan sayısı ise üst tarafta verilmiştir. Gene üst taraf daha dardır ve bu da ölüm oranlarının fazla olduğunu gösterir. Ama neye göre ölüm oranı azalmıştır? İlk piramidimize göre. İlk piramide baktığımız zaman buranın daha dar olduğunu görürüm. Haliyle burası ilk piramide göre bir tık daha ölüm oranlarının düştüğü yerdir diyebiliriz. Ve ölüm oranlarının azalmasından şunu söyleyebilirim. Yavaş yavaş gelişmekte olan bir ülkedir. Yani gelişmeye çalışıyor ama genişlemesi çok azdır. Bebek ölüm oranları da azalmıştır. Bunu da nereden anlarım gene? Tabanın geniş olmasından ve yavaş gelişen bir ülke ise Tıp alanında da gelişmeler yaşıyor diyebilirim. Tıp alanındaki gelişmelere bağlı olarak hem ölüm oranları azalmış hem de bebek ölüm oranları azalmıştır. Bu yüzden piramidin tabanı geniştir deriz. Örnek verecek olursak İran, Nijerya, Meksika, Pakistan gibi ülkeleri örnek alabiliriz. Geldik bir diğer piramidimize. Arı kovanı, dar tabanlı. Bu gördüğümüz zaman kesinlikle gelişmiş bir ülke diyeceğiz arkadaşlar. Neden? Baktığım zaman hem doğum oranlarının az olduğunu hem de ölüm oranlarının az olduğunu görüyorum. Yani 15 yaş altı da az, 65 yaş üstü ise fazladır. Demek ki o zaman bu ülkede doğum oranları düşmüş, ortalama yaşam süresi ise artmıştır. Bu yüzden bu ülke gelişmiş ülkeleri gösterir. Bir diğeri doğum ve ölüm oranları azdır. Ve bir diğeri yaşlı nüfus oranı fazladır. Evet, yaşlı nüfus oranı fazladır. Neden? Aşağıdaki rakamlara göre oranlayacak olursam neredeyse doğumla ölüm oranı aynı gibi. Yani yaşlı nüfusla doğum oranım aynı gibi. Bu da şu demektir. Yaşlı nüfus oranım artıyor demektir. Gelişmiş ülke olarak karşıma İngiltere, Almanya, Fransa, Hollanda, yani Avrupa ülkelerinin birçoğunun nüfus piramitine baktığım zaman arı kovanı piramide sahip olduklarını görebilirim. Geldik bir diğer piramit şeklimiz çan piramit. Çan piramidin aslında üst tarafına baktığımız zaman arı kovanı piramitine daha çok benzediği görülmektedir. Zaten bu da gelişmiş ülkelere ait bir piramit şeklidir. Yaptıkları şey şudur sadece. Daha sonradan doğum oranları artmaya başlamıştır. Yaşlı nüfus fazla, belirli bir yıla kadar doğum oranları az, belirli bir yıldan sonra doğum oranları artmıştır. Gene çana benzer bu piramidi görünce gelişmiş bir ülke diyeceğim. Bir diğeri uzun süre düşük doğum oranına sahipken nüfusu artırmaya yönelik politika uyguladığı için doğum oranı tekrar artmış ve tabanı genişlemiştir diyor. Yani benim dediğimin aynısı aslında arkadaşlar. Yaşlı nüfusla doğum oranları birebir aynı giderken uyguladığı politikalar ya da doğumu artırıcı teşvikler sonucunda doğum oranlarının arttığını görürüm. Buna da baktığım zaman iki tane ülkeyi görebilirim. Kanada, ABD gibi ülkeler gene nüfusunu daha sonradan artırmayı başarmış ülkeler olarak karşıma çıkar. Son piramit şeklimiz ise tabanı taralan piramittir. Buna baktığımız zaman şunu görürüz.
Aslında bunun da doğum oranları çok fazlaydı. Yalnız hızlı bir şekilde doğum oranlarının düştüğünü görürüm. Çünkü bir karar almış, bir politika uygulamaya başlamıştır ve buna bağlı olarak doğum oranları hızlı bir şekilde düşme yaşamıştır. Doğum ve ölüm oranlarını hızlı azalmakta ve ülke genişlemektedir. Eğer tabanı aşağıya doğru şu şekilde daralıyorsa ben buna hızlı bir şekilde gelişme sürecine girmiş ülke diyebilirim. Bu ülkeye de örnek olarak Japonya ve Çin'i verebilirim. Bu ülkeler nüfusunu azaltıcı politika uygulayan, yani hızlı bir şekilde nüfusunu azaltmaya yönelik politika uygulayan ülkelerdir. Türkiye'nin nüfus piramidinden bahsetmedik. Bunu da not olarak verdim size. Türkiye'nin nüfus piramidine de baktığımız zaman doğum oranı azalmakta olduğu için tabanı daralan piramite çok benzemektedir. Bu yüzden Türkiye'de hızlı gelişen ülkeler piramidine sahiptir diyebilirim. Yani tabanı daralan piramit benim ülkemin piramidine çok benziyor deriz. Ve bizim ülkemizin piramidinden bahsedecek olursak tabanı daralan piramittir. Bu da bizim hızlı bir şekilde gelişme sürecine girdiğimizin göstergesidir deriz. Şimdi geldik gelişmiş ülkelerin nüfus özelliklerinden bahsetmeye. Gelişmiş ülkelerin nüfus özelliklerinden bahsederken aslında iki tane özelliğim vardır. Gelişmiş ülkelerin nüfus özelliği için şunu söyleyebilirim. Gelişmiş ülkelerde doğum ve ölüm oranları azdır. Zaten piramitlerden de aklınıza gelecek olursa arı kovanı, işte daha sonradan gelişen çam piramidi baktığım zaman hem doğum hem de ölüm oranlarının az olduğunu görürüm. Yani yaşlı nüfus fazla, genç nüfus az ise gelişmiş ülkenin nüfus özelliği gösteriyordur. Ortalama ömür ve yaşlı nüfus fazladır. Nüfus artış hızı azdır. Evet, nüfus artış hızı az olduğu için zaten doğum oranları düşmüştür ve bu da nüfusun hızlı bir şekilde artmasını engelleyerek daha yavaş olarak artmasına neden olur. Geldik bir diğeri, nüfus piramitleri dar tabanlıdır. Dediğimiz gibi aşağıdaki kısımlar ile yaşlı kısmın olduğu yer her neredeyse birebir aynı seviyeden başlar diyebilirim. Okur yazar oranı yüksektir. Evet, nüfusum az olduğu için ve gelişmiş bir ülke olduğum için okur yazar oranım yüksektir. Yani okuma bilmeyenlerin sayısı %0 diyebiliriz. Nitelikli nüfus fazladır. Nitelikli nüfus dediğimiz şey kaliteli nüfus, yani eğitim seviyesinin yüksek olduğu, sağlık açısından gelişmiş, yani ortalama yaşam süresinin uzun olduğu nüfus diyebilirim. Kent nüfusu fazladır. Zaten nüfusum az olduğu için nüfusun birçoğunu kentlerde yaşamaktadır. Yani tarımla uğraşan insan sayım çok az.
Diğer kesimler sanayi, hizmet gibi sektörlerde istihdam edilmektedir. Bu yüzden de kent nüfusu fazladır diyebiliriz. Dediğim maddeye geldik. İnsanlar daha çok sanayi ve hizmet sektörlerinde çalışır. Bu söylediklerimiz gelişmiş ülkelerin özellikleriydi. Şimdi geldik geri kalmış ülkelerin özelliklerinden bahsetmeye. Geri kalmış ülkelerden bahsederken şunları söyleyebiliriz. Bu ülkelerde doğum ve ölüm oranları fazlaydı. Hatırlayacak olursak piramitleri hem tabanları genişti hem de üst kısımları daralıyordu. Bu da hem doğum hem de ölüm oranlarının fazla olması demekti. Haliyle doğum oranı fazla olduğu için genç nüfus fazla, ölüm oranı fazla olduğu için de yaşlı nüfus azdır. Bunlar birbirini destekleyen iki tane maddedir. Bir diğer maddemiz ortalama ömür kısadır. Haliyle yaşlı nüfus azsa ortalama ömrüm de kısadır. Yani 65'ten sonra yaşayan insan sayım çok düşüktür. Ki Afrika ülkelerinin bazılarına bakacak olursam geri kalmış ülkelerdir ve bu ülkelerde 65'e kadar yaşayan insanların bile olmadığı bilinmektedir diyebilirim. Geldik nüfus artış hızı fazladır. Evet, neden fazladır? Çünkü doğum oranı fazlaydı. Ne kadar çok doğurganlık varsa nüfus artış hızım da o kadar yüksektir. Nüfus piramitleri geniş tabanlıdır. Evet, doğum oranlarının bu da yüksek olduğunu gösterir. Okur yazar oranı düşüktür. Okur yazar oranı düşüktür. Okuma yazma bilmeyen insan sayısı da fazlasıyla karşıma çıkar. Nüfus kırlarda daha çok yaşar. Çünkü bu alanlarda sanayi gelişmemiştir. Bu yüzden bu insanların temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olarak karşıma çıkar. Bunun dışında işte madencilikle uğraşabilirler, ormancılık faaliyetleri yapabilirler. Yani sanayinin ve hizmetin olmadığı ya da daha düşük olduğu ülkeler kırda yaşamlarını sürdürmektedir deriz. Tüketici nüfus fazladır. Neden? Çünkü dediğimiz gibi nüfus piramitleri geniş tabanlıysa genç nüfus fazla, bu da tüketimin fazla olması demektir. İnsanlar daha çok tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyorlar. Karşılaştırmalı bakacak olursak gelişmiş ülkelerde ne dediysem geri kalmış ülkelerde bu durumun tam tersi yaşanmaktadır deriz. Şimdi geldik nüfus politikalarından bahsetmeye. İşte insanlar nüfus piramitlerini belirleyebilmek için ya da nüfuslarını artırıp azaltmak için bazı politikalar uyguluyorlar. Bu politikalara bakacak olursak 3 tür nüfus politikasının olduğunu görürüz. Bunlardan ilki nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikalardır. Bu ülkeler genellikle nüfus artış hızının yüksek olduğu, yani doğum oranlarının yüksek olduğu yerlerdir diyebiliriz.
Baktığımız zaman geri kalmış ülkeler, nüfus miktarı fazla olan ülkeler nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politika izliyorlar. Ve bu politikaları uygulayabilmek için bazı hedefleri var ya da bazı insanlara sundukları öncüller var diyebiliriz. Çocuk sayısını sınırlandırma. Mesela Çin'in uyguladığından bahsedelim. Çin'de tek çocuk uygulaması var. Ve eğer ikinci çocuk olacaksa buna yüklü bir miktarda para cezası uyguluyorlar. İnsanların çoğu da bu para cezasını karşılayamayacağı için tek çocukta kalıyorlar. Yani belirli bir çocuk sayısı olacak, o çocuktan sonrası yasak diyorlar. Bir diğeri kısırlaştırma. Bu çok ağır bir yöntem ama bunu da kullanıyorlar maalesef ki Hindistan'da özellikle kısırlaştırma yönteminin kullanıldığını biliyoruz. Doğum kontrol yöntemleri, yine doğum kontrol yöntemleri doğurganlığı düşürücü faktörlerden birisidir. Bir diğeri evlenme yaşının sınırlandırılması. Bunu uygulayan ülke Nijerya'dır. Nijerya evlilik yaşını 24'e kadar çekmiştir. Neden? Çünkü Nijerya böyle çok az gelişmiş bir ülke. Ve nüfusunu düşürmesi lazım gelişmişlik seviyesinin artması için. Bu yüzden de evlenme yaşını yükseltiyor diyebiliriz. Örnek verecek olursak bu ülkelere Çin, Hindistan, Endonezya. Fark ettiyseniz bunlar nüfusun zaten yoğun olduğu ülkelerdi ve bunlar ne uyguluyorlar? Nüfus artış hızını düşürmeye yönelik bir politika uyguluyorlar ve bu politikada da aldıkları bazı kararlar var. Geldik bir diğeri nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politika. Bu da nüfusun çok az olduğu, genç nüfusun az, yaşlı nüfusun fazla olduğu ülkelerdir. Yani gelişmiş ülkelerdir. Nüfus artış oranı çok düşük olan ülkeler diyebilirim. Örnek verecek olursam İngiltere, Hollanda, Almanya, Fransa gibi ülkelerdir. Bu ülkelerde tabii ki nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politika uygulayan ülkeler gibi bunlar da bazı öncüller koymuşlardır ortaya. Mesela işte bir çocuktan fazla olduğu zaman çocuk yardımı, eğitim masraflarını üstlenme gibi bazı insanları doğurganlığı artırıcı teşviklerde bulunmuşlar diyebiliriz. Son nüfus politikamız ise nüfusun niteliğini ve niceliğini yükseltmeye yönelik politika. Nitelik ve nicelik yönden, yani Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin uyguladıkları bir politikadır. Bunlar ne yapıyor? Nitelik ve nicelik dediğimiz zaman nitelik dersek eğitim, sağlık yönünden ya da nicelik dersem işte nüfusun sayısını azaltma ya da aynı oranda tutma aklınıza gelebilir.
Uyguladıkları politika. Diyoruz ki nüfusum bu şekilde dursun. Nüfusum daha da artmasın. Ama ben nüfusumu eğitim ve sağlık alanında iyileştirmeye gideyim. Bu da işte nüfusun nitelik ve niceliğini yükseltmeye yönelik politika olarak karşıma çıkıyor. Şimdi geldik asıl konumuza, göçlerden bahsetmeye. Nüfus politikalarını uyguladık, nüfustan bahsettik. Bu nüfusun sonucunda da gerçekleşen göç dediğimiz bir kavram var. Göç nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Göç, insanların çeşitli nedenlerden dolayı yer değiştirmesine denir. Ve bu göçlerin neden olduğu bazı nedenler ve sonuçlar vardır. Öncelikle göçlerin nedenlerine bakalım. İlki doğal, ikincisi siyasi, üçüncüsü ekonomik ya da dördüncüsü sosyal nedenlerden dolayı insanlar göç ediyorlardır. Doğal faktörlerden ilkinden bahsedecek olursak kuraklık. Kuraklık insanların yaşamını olumsuz etkiler. Haliyle hem su kaynaklarının yetersizliği tarımı etkileyecek hem de insan yaşamını zorlaştıracaktır. Deprem. Deprem riskinin yüksek olduğu, tekrar ediyorum, deprem riskinin yüksek olduğu alanlar yine insanların yaşamını olumsuz etkiler. Çünkü yaşanan yüksek şiddetteki depremlere bağlı olarak birçok can kaybı yaşanacaktır. Bu da insanların o bölgeden göç etmelerine neden olur. Sel ve heyelan. Gene sel ve heyelan faaliyetlerinin yüksek olması insanların göç etmesine neden olacaktır. Erozyon, toprağın süpürülmesi. Yani toprağın verimli olan kısmı dış kuvvetler tarafından süpürülürse insanlar o bölgede tarım yapamazlar. Bu da insanları olumsuz etkileyeceği için erozyon şiddetini artırır deriz. Geldik bir diğeri çığ. Çığ olaylarının fazla olduğu, çığ olaylarının fazla yaşandığı yerlerde de gene göçler fazlasıyla görülür. Volkanizma gene insanları göçe iten diğer doğal faktörlerden birisidir. Geldik siyasi faktörlere. İlki savaş. Ülke içerisinde yaşanan savaşlar göçlerin nedenidir. Örnek verecek olursak bizim en yakın gördüğümüz Suriye'nin yaşadığı savaştır ve Suriye'den birçok göç almış bir ülkeyiz. Terör olayları. Terör olaylarının fazla olduğu yerler gene göçe neden olur. Hem ülke içi hem ülke dışı. Nüfus mübadelesi. Nüfus mübadelesi dediğimiz şey nüfusun yer değiştirmesidir. Ülkeler karşılıklı anlaşma yaparlar ve karşılıklı olarak nüfus değiştirirler deriz. Geldik sınır değişikliği. Sınır değişikliği de göçlere neden olur mu? Elbette olur. Eğer bir ülke sınırında değişim meydana geliyorsa bu da göçleri iten diğer siyasi faktörlerden birisidir. Ekonomik faktörlerden ilki işsizlik. İşsizlik de göçü etkileyen diğer faktörler olarak karşıma çıkıyor. Tarımda makinalaşma işte kırsal alandan kentsel alana göçü iten bir faktördür. Ya da tarım alanlarının miras yoluyla bölünmesi. Bu da insanları göçe iten bir diğer ekonomik faktör olarak karşıma çıkar. Sosyal olarak eğitim için yapılan göçler, sağlık için yapılan, güvenlik için yapılan, evlenme sonucunda gerçekleşen ya da kan davası sonucunda gerçekleşenlerin hepsi sosyaldir. Kan davasını kesinlikle siyasinin içine almıyorsunuz. Kan davası kişiler arasındadır, yani sosyaldir. O yüzden sosyal faktör olarak karşımıza çıkıyor. Geldik şimdi göç türlerinden bahsetmeye. 3 farklı göç türüm var. Mekansal yönüne göre, süresine göre, oluşum nedenine göre. Mekansal yönüne göre iç ve dış göç, süresine göre devamlı veya geçici, oluşumuna göre gönüllü ya da zorunlu göçtür. Mekansal göçlerden ilki iç göç. İç göç deyince aklıma şu gelecek. Ülke içerisinde gerçekleşen göçlerdir. Yani ülke dışına çıkmıyorum. Atıyorum bir şehirden başka bir şehre ya da kırdan kente doğru yaptığım göçler benim için iç göç olarak geçer. Geldik iç göçün nedenlerinden bahsedelim. İşte kırsal kesimde hızla nüfus artışı. Nüfus aşırı derecede arttığı için kırsal kesimin de geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olduğu için ekonomik olarak yetersizliğe neden olur. Bu da kırdan kente doğru göçü iter. Ya da kırsal alanda iş imkanlarının yetersiz olması. İşte gene kentsel alanlarda iş olanaklarının çeşitlenmesi, eğitim, sağlık, kültür hizmetlerinin yetersiz olması, tarım topraklarının miras yoluyla parçalanması, tarımda makinalaşma, bunların hepsi kırdan kente ya da kentten kente göçü artıran faktörlerdir. Benim yaptığım bu iç göçlerin bazı sonuçları vardır. Onlardan bahsedecek olursam da iç göçlerin sonuçları dediğim zaman şunu görebilirim. Nüfusun dağılımının düzensizleşmesi haliyle bir yerde göç, bir yer fazlasıyla göç alıyorsa nüfus dağılımı düzensizleşir. Mesela şöyle düşünebiliriz. Erkekler eğer fazlasıyla göç yapıyorlarsa bir yere, o bölgede erkek nüfusunun artmasına, kadın nüfusunun azalmasına ya da işte düzensiz bir şekilde yapılaşmaya, konut yetersizliğine, eğitim ve sağlık hizmetlerinin aksamasına, kentlerdeki aşırı nüfus artışına ve kırsal kesimdeki nüfusun azalmasına ve bunlara bağlı olarak şehirlerde yaşayacağım altyapı sorunlarının çıkmasına, bunun dışında plansız kentleşme, konut yetersizliği gibi sorunların yaşanmasına neden olur diyebilirim iç göçlere. Geldik dış göçten bahsetmeye.
Dış göç nedir? İnsanların bir ülkeden başka bir ülkeye yaptıkları göçtür. Bu dış göçler daha çok geri kalmış ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru yapılan göçlerdir. Süresine göre göçlerden bahsedelim. Devamlı yani sürekli göç. İnsanlar yaşadıkları yeri bırakarak sürekli olarak başka bir yere gidiyorlarsa ben buna devamlı ya da sürekli göç derim. Bir diğeri geçici göç. Süresine göre olan göçlerden bir diğeri geçici göç. Geçici göçler de belirli zaman diliminde yapılan göçlerdir. Eğitim amaçlı olabilir. Öğrencilerin yaptıkları göçler belirli bir süre başka bir yerde yaşarlar. Daha sonra tekrar kendi şehirlerine dönerler. Tatil amaçlı yapılan göçler, tarım işçileri, inşaat işçileri, bunların hepsi geçici göçlere örnektir. Geldik üçüncü nedenimize, oluşum nedenine göre göçler. Gönüllü göç. Gönüllü göç insanın kendi isteğiyle yaptığı göçtür. Kendi isteğiyle bir yerden başka bir yere veya bir ülkeden başka bir ülkeye göç etmesidir. Zorunlu göç dersem insanın elinde olmayan nedenlerden dolayı yaptıkları göçlerdir. Bu insanın elinde olmayacak, ya birinin dayatması ya da yapılan bir anlaşma karşılığında olabilir deriz. Geldik diğer göç türlerinden birisi beyin göçü. Beyin göçü nedir? Bir ülkede yetişmiş olan eğitimli insanların daha iyi şartlarda yaşamak ve çalışmak için başka ülkelere yaptıkları göçtür. Gene buna baktığım zaman geri kalmış ya da az gelişmiş ülkelerden gelişmiş olan ülkelere doğru yapıldığını görürüz. Diğer bir göç türümüz ise mübadele göçüdür. Gene bu da ülkeler arasında yapılan anlaşmalara göre nüfusun yer değiştirmesi şeklindedir. Bizim ülkemizde mübadele göçü yaşanmış mıdır? Evet, yaşanmıştır. Yapılan Lozan'a göre, yapılan Lozan Anlaşması'na göre diyelim. Biz Yunanistan'la karşılıklı olarak nüfus mübadelesi gerçekleştirdik. Anlaşma şartlarına göre bizim ülkemizde yaşayan Yunan vatandaşlarını biz Yunanistan'a teslim ederken Yunanistan da ülkesinde yaşayan Türk vatandaşlarını bize teslim etti. Bu da mübadele göçü olarak karşımıza çıkar arkadaşlar.